Arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi kardeş biliyorsunuz öbür videolarda da gösterdiğimizde şimdi kardeşimle köye geldik. Şöyle bir gösterelim. Antalya'yı.
Gösterelim. Şöyle babaannesinin evi. Şöyle Minaş'ı.
Ay aslında o babaannenin evi mi? Babaannenin evi Antalya'da.
Ha, o ama anneannenin evi Antalya'da anneciğim. Bu babaannenin evi. Burası babaannenin evi. Gel.
Anne ama iki tane evi var.
Tabii bir tane anneannenin evi var. Bir tane babaanne. Bu babaannenin köydeki evi.
Evet.
Heh.
Öbürü de
Ö- öbürü de babaannenin Bulancak'taki evi. Doğru mu?
evet.
Heh. Hadi bakalım.
Köpük seni, köpük seni.
Hı. Hadi bakalım. Konuş hadi, arkadaşlarına anlat.
Arkadaşlar burada bir şeyler var.
Bana bak bir.
Arkadaşlar gelin, şurada bir şeyler var. Şeyler var. Gelin gelin gelin.
Geliyoruz geliyoruz.
Gelin.
Arkadaşlar bakın. Burası da
Macera ormanı.
macera ormanına gel. Girecek misin? Ama ıslaktır buralar. Arkadaşlar sabah çiğse yağdığı için biraz ıslak olabilir. Gel. Şey otla.
Burada da araba var.
Burada da araba var görüyorsunuz.
Sadece araba var. Değişik bir şey yok.
Sadece araba. Bak değişik bir şey yok.
Seni. Seni.
Gıbı gıbı gıbı. Hı.
Arkadaşlar şimdi insanlar bellidir. Şunlar biliyorsunuz. Bunlar dişlerini atmasın, atmasın için.
Evet, acıtmasın diye değil mi? Hı.
Kardeşim ben
Gel dedeyi de göster. Gel dedeyle da dayıyı da göster.
değil ya.
Anlat. Ne yapıyorlar dedeyle dayı?
Ne yapıyorlar? Odun kesiyorlar.
Niçin odun kesiyorlar?
Duman.
Ha, duman için mi? <laughs> Hadi kolay gelsin de. Hı. Yavaş, yavaş annem yavaş.
Tamam ya.
Hı. Hı. Heh. Gel yengeyi de göster.
Tamam.
Hı. Yengeyi de gösterelim. Hı. Yengenin bahçesi de burası. Gel Melisa, yengenin bahçesini göster, sonra yengeyi göster. Yengenin bahçesi de burası.
Burası.
Evet. Biberler, domatesler.
Engelim bak. Burası ne? Gelin.
Yavaş yavaş in, yavaş yavaş in.
Ne?
Ve orası macera ormanına iniş.
Ne? Hayır. Ne? Kesin.
Yavaş bebeğim, terlik var ayağında, gel. Annenin elini tutarak giderim.
Anneciğim sana bir şey göstereyim.
Terlikten. Tamam yavaş git ama yavaş.
Arkadaşlar burada da bir şey göstereyim.
Heh. Aa, yengenin burada da bahçesi varmış.
Ve şurası.
Evet, yenge buraya da domates ekmiş.
Ay,
Hayır korkmadı. Bakın domateslere taze taze küçük küçük burada yeşil domatesler var.
Arkadaşlar. Anne. Şurada kocaman bir tane var benim için.
Evet, kocaman bir tane var. Kocaman birer tane var.
Arkadaşlar şurada bir şeyler.
Yavaş ama anneciğim. Yavaş. Bak bebeğim, bak bir bana. Yavaş gitmezsen ayağında terlik var. Ayakkabıyı giymedik, düşersin. Yavaş git.
Arkadaşlar şurada bir şeyler var.
Hı. Arkadaşlar buralar fındık ağaçları.
Anne. Şurada bir şeyler var.
Yavaş ama gel. Yavaş. Arkadaşlar biz aslında YouTube videosu çekmeyi hiç düşünmüyorduk. Birden aklımıza geldi. O yüzden de ayakkabılarımızı giymedik. Terliklerle çıktık. Bakın benim terliklerime.
Bakın benim terliklerime.
<laughs> Bakın Melisa'nın terliklerine.
Ama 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 e, size bir şey göstereceğim.
Göster annem.
Ama ama başka şimdi bakın. Burada bir tane resim var. <laughs> Ayağıma sakladım.
Evet. Tokan düştü annem. Tokanı da al oradan.
Ay.
Bak yere, yere tokan düştü. Al onu. Hı. Mickey Mouse kardeşini de göster. Arkadaşlar saçlarını örmüştük kızımın. Dur bir dakika önce.
Anne olmasa olmasın böyle dursun.
Saçları açılmış. Tamam. Mickey Mouse merhaba tatlım. Bu senin neyin oluyor anneciğim Mickey Mouse?
<laughs> Mickey Mouse kardeşim.
Evet Melisa kendine yavaş anneciğim bak yavaş buralar yokuş. Hadi gel yukarı çıkalım. Tamam tam aşağı inmeyelim.
Şurada da bir tane tavuk var o kadar.
Evet çubuk var. Ha, dur bebeğim bekle. Arkadaşlar böyle fındık ağaçları şöyle. Şöyle deniz manzaralı göstereyim. Şimdi evi, asıl evimize gittiğimizde gel annem. Hadi çık sen yavaştan. Asıl evimize gittiğimizde göstereceğiz.
Arkadaşlar bugün çok önemli bir yere.
Evet çok önemli bir yere gidiyoruz. Macera ormanına. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hı. Burası babaannenin dedenin köydeki yeni ev yaptırdılar.
Evet.
Daha önce babaanne kendi kayınvalidesinin evinde geldiğimizde, yani babaanne, yani babaannenin kayınvalidesinin evine girdik. Sonra babaanneyle dede, değil mi? Melisa'nın babaannesi dedesi buraya ev yaptırdı. Biz de hava çok güzel diye.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu, ve dört aylık falan da bitmişti.
Evet aşkım. Evet aynen de öyle. Dört ayda falan bitti. Kışın başladılar. Ocak gibi falan başladılar. Mart'ta Nisan'da bitti. Dört beş ayda. Değil mi?
Evet.
Biraz yokuş çıkıyoruz.
Biraz yokuş yokuş diyorum.
Gel yengeyi de tanıtalım.
Tamam. Tamam tamam.
Hı.
Heh. Bu da dayının yengenin evi.
Yengeyi de gösterelim.
Yengeyi de gösterelim. Yenge neredeymiş?
Hadi.
Yenge git buradaymış yenge. Merhaba.
Merhaba.
Yengesi de gösterecekmiş.
Neyini göstereceğim benim? Muni!
Video çekiyormuş.
Allah bunu yeterse.
Özlerse izleyecekmiş. Hadi gel. Burada da yengenin harmanı. Neyse bir koş görsünler.
Işığı gücü ne senin onu?
Heh. Evet. Yengenin bayağı güzel evi var. Bak. Böyle. Orada da kışa hazırlık. Tamam, çekildim annem. Huhu, yaşasın. Hadi gel. Hadi bay bay.
Bay bay.
Nereye gittin?
Aşağıya dolaştı, video çekti, geldi kendine.
O çocuk o.
Özleyince izleyecekmiş yengesi.
Sen sevdanı da geçsen de. Oynardın ya.
Sevdanur nerede? Bir daha alıp gelelim.
Sen geride kalıyor. Bunu annen gibi baban nereye alacak bunu gelirken?
Evet, söyleyelim babaanneye alsın gelsin, tamam mı? Sevdanur hatırladın mı annem arkadaşını?
Biliyorum.
Heh, aferin kızıma.
Anne. Şöyle de gö şöyle de gösterelim.
Evet bak baba dedeyle dayı da mis gibi odunları kışa hazırlık yapıyor.
Evet.
Hadi gel.
Mangal yapmak için.
Evet, soba yakmak için, mangal yapmak için. Hadi bakalım asıl evimize gidiyoruz.
Arkadaşlar böyle bir kumlar var. Deniz kumu.
Böyle bir fındıktan kalanlar arkadaşlar bunlar.
Evet.
Fındık artıkları.
Düşmüyor gibi.
Daha doğrusu fındığın patoz deniliyor fındıktan sonra kalan. Onun artıkları. Yani ben de çok iyi bilmiyorum ama.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle saklıyorum.
Yavaş ama yavaş annem. <laughs> Yavaş. Bu tarafa gel, düşme. Bizim evimiz daha yeni yapıldığı için yolları henüz böyle topraktan. Beton atılacak buraya.
Bakın arkadaşlar. Nasıl?
Ay kelebeğe bak anne.
Arkadaşlar bakın nasıl. Bak ben yaparım, merak etmeyin.
Baba içi. Hadi gel.
He tamam.
Dur, kapımızı da açtık.
Ben de öbüründen giriliyor dedim.
Heh.
Heh.
Hiç atmadılar.
Arkadaşlar böyle bir
Babaanneyi de çekelim. Babaanneyi de çekelim.
babaanne balık yıkıyor.
Babaanne balık yapıyor. Babaanne de merhaba de babaannesi.
Merhaba.
Merhaba kızım, merhaba.
Hı. Seni videoya çekiyor. Özleyince izleyecekmiş. Heh.
Merhaba.
Heh. Hala da buradaymış. Hadi gel.
Hala da dans yapıyor derler.
Saçlar ne olmuş? Saçlar dağılmış.
<laughs> YouTube çekiyor kendine. Video izleyecekmiş evde. Heh. Hadi bakalım. Bay bay diyelim.
Anne biraz daha dur. O tarafa çekelim.
Tamam gel bu tarafa gidelim.
O tarafa çekelim. Arkadaşlar şöyle bir bahçemiz var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi asıl manzara burası.
Anne.
Harika, muhteşem bir manzarası var.
Anne gel buraya.
Heh. Arkadaşlar sizi de gezdirdik böylelikle değil mi anneciğim?
Evet.
Bu da babaannemizin bahçesi.
Gelin.
Böyle. Hadi gel.
Arkadaşlar gelin.
Geliyoruz annem, geliyoruz. Yavaş. Hı. Hadi bakalım.
Kapımdan gidin arkadaşlar.
Arkadaşlar burası da bizim evimiz.
Arkadaşlar sakın şunlara dokunmayın ama kağıt yerinde dokunun.
Evet arkadaşlar bunlar da böyle salatalık yaprakları böyle. Şurada da ağacımız var.
Anne niye niye e, artık olmuşlar ki odaya? Nereden çıkacağız odaya?
Anneciğim o elma ağacı. Hani topladık ya elma.
Hı hı.
Bir sürü elma topladık. O ağaç. İşte.
Ama nereden deniyoruz?
Ha?
Nereden deniyoruz?
Ha buradan böyle buradan inilmiyor anneciğim. Bak şu bahçe var ya, şu bahçenin şu ucundan bak elim gösterdiğim taraftan böyle var.
Göster, ben ben göremiyorum.
Hani babaanne düştü ya. Böyle düşer gibi oldu ya.
Hı hı.
Geçen orada merdiven var. Buradan buradaki merdivene çıkıp ağaca çıkacağız. Evet, bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlara?
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dur, bir de alt kimde like atmayı unutmayın.
Hı. Evet, bu Melisa'nın kanalı değil mi?
Evet.
Hadi bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Ak, kay.
Kardeşimin dişlerinin, sizin bebeğiniz varsa kardeşimin dişliklerini alabilirsiniz. Ama nereden aldığımı söyleyeyim. Marketten.
Evet. A yüz bir'den oyuncakçıdan aldık. A yüz bir'in oyuncak bölümünden aldık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Bahçemizi görmeyi unutmayın.
Evet, bahçemizi görmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Seni yerim ben.